Markette çalışanlar bayılıyorlar, yere düşüyorlar. Diyorlar ki ya yorgunluktan bayılıyorlar. Yani yoruluyorsa oturur bir yere yani. Oturamaz mı? Oturur bir dinlenir. Hani insanları bu şartlarda çalıştıran bu şirketler zarar mı ediyorlar? Yani zarardalar da zorluk içinde ayakta durmaya çalışıyorlar da e, bu insanları hani e, yeterince ekip kuramıyorlar mı? Yani bir kaç kişiden bahsediyoruz? Bu sektörde bu şeylerin durumu ne acaba şu anda?
Tüm şirketleri ele alırsak üç yüz bin kişiden bahsediyoruz. Kar mı ediyorlar, zarar mı ediyorlar diye baktığımızda geçen sene göre ortalama reel anlamda yüzde on büyümüş, nominalde de yüzde altmış yetmiş ve milyarlarca T L kar eden şirketler bunlar. Yani bim'i örnek alalım mesela. iki bin yirmi dört senesinde bim şirketi on sekiz milyar T L net kar elde etmiş. beş yüz yirmi milyarlık net satıştan bahsediyoruz. Tabii bu kar nasıl elde ediliyor? İşte şimdiki gördüğünüz görüntülerde olduğu gibi elde ediliyor. Çünkü siz bir şirkette, bir mağazada dört beş kişi çalıştırıyorsunuz. Halbuki orada belki on on beş kişinin vardiyalı bir şekilde çalışması gerekiyor. Bize gelen maillerin yüzde doksanı buna yönelikti. Bir de karşılaştırdık yani şimdi hep Avrupa ile karşılaştırıyoruz. Maaşlar karşılaştırılıyor mesela ama orada ince bir hata yapılıyor. Saat başı karşılaştıracaksın. Bakın iki nokta altı dolar alıyor buradaki bir mağaza çalışanı ki bu ortalama maaş aldık. Normalde daha da düşüyor. Avrupa'nın ortalaması da on on beş dolar arası.